Hoppa.
Hadi benden başla.
Bir dakika dur, çekimdeyiz. Çekimdeyiz.
Ya Murat Ayan'la Kaşif nerede?
Merhaba sayın seyirciler.
Ha pardon, geliyor.
Şu anda çekimdeyiz.
Hani ben olacaktım?
Merhaba sayın seyirciler. Şu anda Gökçeada'da Yakamoz'dayız.
Bir gün bebekte yürüyorum.
Severek izliyoruz, severek.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Yeter be. Bıktım bu seyirciler.
Abi ben bir şarkı söylemek istiyorum.
Şimdi şu anda <laughs> ya ama yeter ya, buna kamera arkası oluyor. Yeter ya. Of, bıktım bu seyirci ilgisinden.
Şımardı yalnız, şımardı.
Abi hangi kanal?
Murat Ayan da şımardı
Hangi kanal?
Odakta ben varım.
bugün.
Sen nereye gidiyorsun kameraman?
Sen var.
Hangi, hangi kanal?
Semih seni özledim.
Murat hangi kanal?
Bu ne ya?
Işık, ışık. Semih çok uzaklarda kaldı.
Işığı kapat.
Işığı kapatmam gerekiyormuş.
Murat Ayan.
Işığı ayarlayamayan bir kameramanım var.
Ben şu an prodüksiyon.
Neyse sayın seyirciler.
Yalnız kendine bakıyorsun.
Şu anda Yakamoz'da süper bir balık sofrasındayız.
Kerim.
Sakin.
Aslına bakarsanız bunu daha önce çekmek lazımdı ama balıklarımız bitti.
Mahkemede evlilik şeyler var.
Rakının etkisindeyiz şu anda. Şimdi Gökçeada'da yaptığımız gezi ve anketlerden sonra bunu kutlamak için buraya geldik.
Yalnız tadı kötü.
O ne ne demek biliyor musun?
Ve size şu anda Yakamoz'dan, Gökçeada'nın ünlü balık restoranından sesleniyorum.
Artık sen sınıra geldin. Hani daha fazlası olduğu zaman bir şeyler dışarı çıkacak.
Şu an gördüğünüz gibi fotoğraflar
Tadın,
Sen, sana ne?
falan çekiliyor. Ben zaten meşhur bir
tadını bırak.
Sın.
insanım, artık iyice havalandım yani.
Patlatma, hayır.
Sın.
Onun dışında burada da anlatacak bir şey yok. Kameraman değiştirdim. Bunun da sıkıntılarını yaşıyorum.
Hiçbir alakalı.
Kameramanın kod adı Gizmo.
Sana hiç patlamıyor bak.
<laughs>
Ben nurluyum ya zaten.
Semih'i özledi.
Aman aman
Patlamıyor.
Semih'i.
Semih'i çok özlüyorum.
aman aman aman.
Semih.
Gittim gördüm ya oraları.
Mesela kameraman şu an beni çekmiyor.
Semih
Öyle bir
Olmuyor abi,
ama.
kameraman
patlamıyor o şey. Doğuştan nur var bende.
Hareket falan.
Zemzemle yıkamışlar beni.
Semih'i